Selam Yakışıklı, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Arkadaşlar sizlere öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. 2500 like istemiştim. Kırmamışsınız. Hatta üstüne de çıkmışsınız. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ama bana bu da şunu gösterdi. Gerçekten demek ki like atmayı hatırlatmak işe yarıyormuş. Çünkü normalde aldığımız yani 1000, 1200, işte maksimum 1500 like'ın baya baya üstüne çıktık. Like'ın şöyle bir etkisi var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Siz ne kadar çok like atarsanız o kadar fazla kanal öneriliyor. Kanalın büyümesine çok büyük destek sağlamış oluyorsunuz. O yüzden like'larınız gerçekten benim için çok önemli. Tekrardan çok teşekkür ederim. Hazır bu konuyu açmışken de bu videoyu da şimdiden like atarsanız çok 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 mutlu olurum. Başlayalım. Arkadaşlar bu videonun konsepti şu. Öncelikle size bir kötü haber vereceğim. Dün gece bir bug yaşanmış PBE'de. Yani Wandrill'in bulduğu bir bug. Yardım edebilir misin ya? Please set. Şöyle bir bug yaşanmış arkadaşlar. Oyunda biliyorsunuz ki cooldown kalkmıştı. Ability haste olmuştu. Ability haste'i ne kadar çok kasarsanız cooldown'larınız artabiliyordu. Yani %40'ın üzerine çıkabiliyordunuz. Şu an güncel oynadığımız sezonda maksimum yani bekleme süresi cooldown dediğim %40'tı. %40'ın üzerine çıkamıyorduk. Oyun bunu engelliyordu. Ama sezon 11'de bunu değiştirmişti Riot. Wandrill diye de bir tane YouTube kanalı var. İşte bug'ları falan buluyor arkadaşlar. Bu kanal yine bug bulmuş bir tane. Bunlar ekipçe böyle bug falan buluyorlar. Garip hareketler yapıyorlar. Bunların bulduğu bug da şöyle arkadaşlar. %40 cooldown'ı %100'e kadar çıkartıyorlar. İşte örnek veriyorum eşte sınırsız işte R atıyorsun falan. Bu tarz şeyler olunca da Riot hemen kapatmış. Şu anda Riot'ta yani PB'ye girdiğiniz zaman sezon 11 eşyaları yok. Şu an burada oynadığımız sezon 10'daki neyse PB'de aynı durumda arkadaşlar. Eşyalar olarak yine aynı, bir şey değişiklik yok yani, onu söyleyeyim size gönül rahatlığıyla. O yüzden PB'de şu an video çekemiyorum. Ama istediğiniz videoların hepsini yorumları okuyorum arkadaşlar. Açıldığı gibi tekrardan hemen çekeceğim. Onu da söyleyeyim size. Merak etmeyin yani, videoların hepsi gelecek. Şimdi size bu video konseptinde şunu göstermek istiyorum. Ben size şunu her zaman söylüyorum. Arkadaşlar artık daha fazla işte rank kasmayın. Kendinizi sinir etmenin bir manası yok. Rank kasmanıza gerek yok. Bunu hep söylüyorum zaten, değil mi? Çünkü yeni sezon gelecek. Yeni sezon gelene kadar artık rank kasmanıza gerek yok. Bunu hepiniz biliyorsunuz, duyuyorsunuz. Ya işte hala daha kasmak isteyenler varsa kassın. Ama genelde insanlar şu anda çok toksikler. O yüzden kasmanızı önermem. Bu videoda size şunu anlatmak, göstermek istiyorum. Hediye, ödülleri alamayacak arkadaşlarımız var. Onları düşündüm. Yani hala daha silver olan, işte ne bileyim bronz olan. Sezon bitmeden onların dedim nasıl bir, ne yapsam dedim onlara dedim bir yardım sağlayabilirim. Hecarim'le başladım arkadaşlar. Sezon bitmeden ödülleri alabilmeleri için, hatta aranızda şu anda da varsa o arkadaşlar, yani Gold Elo ve 6 arkadaşlar varsa onlar için bir seri başlattım. Çok uzun bir seri olmaz sanırım ki 4-5 videoluk bir seri olur diye düşünüyorum. Ama elimden geldiğince böyle güzel olarak anlatmaya çalışacağım bütün hero'ları. Hecarim'de Red'den başladım. Çok böyle koşullu hero'lar göstermek istemiyorum. Hecarim tarzında hem early'de ortalama işte hem late game'de bu tarz karakterler göstereceğim. Bakın şu anda power farming diyebilirsiniz. Birazcık da muhabbet ederken bir tık geciktim ama olsun, o kadar olur. Hiç problem yok.
Full clear attım arkadaşlar Hecarim'le ki rahat atıyor clear'ı. Öyle aman aman bir zorluğu yok. Buradan da artık gank bakacağız. Bakalım rakip jungle'ımızda kim varmış? Rammus varmış. Rammus red başlamıştır. Burayı temiz zaten. Rahat rahat bunu burada alırız. Ondan sonra da burada bileğini gankleyebilirim. Mid'i gankleyebilirim ama Annie'nin orada stun'ını hazırlaması gerekiyor ki Annie stun'ını hazırlamış. Ben şöyle geliyor işareti atayım. Tamam, Rammus da top lane'de. Biz de burada mid'i patlatırız herhalde arkadaşlar. Arkadaşlar bu seride nasıl gold olursunuz vesaire bunları göstereceğim. Öldü. Öldü değil mi? Annie vur. Annie vur buna. Annie'cim, Annie'cim. Güzel Annie'm. Hayatımın anlamı. <laughs> Ulan var ya abi, açgözlü olmamak lazım arkadaşlar. Bazen bırakmanız gereken hedefi bırakacaksınız. Orada Annie'nin onu bırakması gerekiyordu. Dönüp Rammus'a vurması gerekiyordu. Bakın Rammus'a vurduğunda bayağı bir can değerini azalttı. İlk başta vursaydı çok daha farklı olurdu. Flash'ın yok. Boş yapma burada Rammus'cum. Arkadaşlar kırmızı çarpı eşyasını alacağım. Yani şu an için bunu almam çok daha mantıklı gözüküyor. Yanına bir tane ayakkabı çekeceğim. Buradan böyle yapacağız. Hemen çıkacağız base'imizden. Rammus bot diyeceğiz. Careful. Şu anda Gold Elo'nun altında oynasak nasıl olurdu diye ben bu videoyu Gold 2 ya da Gold 1'de çekiyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Çünkü şunun şikayeti çok fazla geliyor. Abi ben Silver'ım. Bütün takım sürekli olarak feedliyor. Ne yapabilirim? Arkadaşlar düşük elo'dasınız. Bakın stilimiz birazcık farklı olacak. Düşük elo stili olacak. Yani böyle bir tık ağırlıklı gank atacağım. Power farm'ı yapacağız. Ama power farm'ın yanında da ganklere önem vereceğiz. Bakın Sett güçlü bir karakter. Sett'i kastırmam gerekiyor. Hemen direkt top lane'e doğru yola çıktım. Çünkü Riven bakın ortalarda çok gank atılabilir bir yerde duruyor. Gankable bir yerde yani. Geliyor dedim. Hah, çok güzel dövüşüyorlar şu anda. Hop, bir tane vurduk adama. Bir tane daha vuralım. Bir tane daha vuralım. Zorlayabildiğimiz kadar. Yani ben burada Sett'e rahatlık vereyim. Anladınız değil mi? Hani örnek veriyorum işte Rammus falan buraya gelirse çocuğu dara sokamasınlar. Hatta koridoru tekleyebilirse dive de atabiliriz. Ki oraya ward atmaya gitti sanırım. Tekrardan mid'e geliyorum arkadaşlar. Orianna'nın flash'ı olmadığını biliyorum. Bakın nehirde geziyoruz sürekli. Bakın. Normalde Annie bu koridoru kaybedecek. Hem de çok rahat, relax bir şekilde kaybedecek. Ben sürekli yardım ediyorum takımıma. Amacımız burada ne biliyor musunuz arkadaşlar? Burada yani Gold Elo'nun altında bir adam tilt olursa, triggerlanırsa onu toparlayamazsınız mental olarak. Sur verme ben taşıyacağım falan demenin de anlamı yok. O adamı tilt etmeden siz yönlendireceksiniz. Bakın ben o kadar yardım ettim Sett'e. Yine de öldü. Ve bu adam şu an trigger olmaya doğru ilerliyordur. Yani sizin Gold Elo'nun altında olsak öyle olur. Şu an Gold 2. O kadar kolay kolay triggerlanmaz. Bir tık daha iyi. Bir de West'teyiz ya.
Bakalım Rammus'a. Farmda da Rammus'tan öndeyiz. Bir yandan da gankimizi atıyoruz. Gayet güzel gidiyor her şey. Bu serinin devamında arkadaşlar Master Yi olacak bu videolarda. Geldim. Bakın bu çocuğu vermemek için her şeyi yaptım bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Her şeyi yaptım bu çocuğu vermemek için. Ben öldüm karşında sanırım. Öleceğimi anladığım için buna dönüp vuruyorum. Belki bunu öldürür bizimkiler diye. Yok, öldüremezler. Olsun, güzeldi bu arada, kötü değildi. Yani benim kill almam gayet iyi durumdayız şu anda. Kill almam gayet iş yapar. Arkadaşlar buradan bir tane pırıltı alacağım. Alabilseydim yanına bir tane de bundan alırdım ama ondan alamayacağım. Potu satabilirim. Pota ihtiyacım yok. Üçlü kuvvete rushlayacağız arkadaşlar. Maçı biz taşıyacağız çünkü. Yani takımımızdan herhangi bir şey beklemeyeceğiz. Bizim amacımız burada Gold Elo'nun altındayken yapmamız gereken hareketlerden, kurallardan birincisi takımı korumak. Biz takımı koruyacağız. Takımın bizi korumasını beklemeyeceğiz. Bu adam niye Scuttle'a gelmiyor diye asla bağırmayacağız. Çünkü o adamın Scuttle'dan zaten haberi yüksek ihtimalle yoktur arkadaşlar. Gelmesi gerektiğini bilmiyordur yani. Hiç özellikle de jungle oynamadıysa yani zannetmiyorum ki Scuttle'a falan böyle yardım edildiğini bilsin. Neyse devam edelim. Bu arada küçümsediğim için falan değil arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Bu oyun bilgisi tamamen. Siz jungle'da oynarken laner'larınızdan Scuttle için yardım istememeniz gerekiyor. O yüzden ben zaten düşük elo'daki oyuncular için şunu her zaman öneriyorum. Diyorum ki arkadaşlar gidip de Challenger Elo maçları izlemeyin. Senin izlediğin Challenger Elo maçla düşük elo'daki oyun stili aynı değil. Yani onu bilmen gerekiyor. Şimdi Riven bu arada güçlü. Sette 6 level. Rammus şu an mesela bir tur daha gank gelirse bu tarafa bir şey olursa zaten kendi kendine de ölebiliyor. Yüksek ihtimalle koridoru hardcore kaybedecek arkadaşlar Sett. Ve bir daha da toparlanamaz diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Burada bunu gankleyebiliriz. Bunlar kendi de dövüşebilir. Onu da bekleyebilirim ben. Tamam. Çok uzaksın Sett. Oynardım bu arada biliyor musunuz? Vallahi oynardım yani. Ama işte çekemeyip bir şey yapamıyor. Sorry diyor sonra da. Sıkıntı yok. Adama hiç cevap vermeyeceğiz bu arada. NP diyelim abi. Hadi Sett. Sana daha ne yapayım ben gülüm? Bakın burada mesela Riven hata yaptı. Hemen gittik Riven'i cezalandırdık. Riven'in yaptığı hataydı. Çünkü ben Hecarim'im. Güçlü bir pikim ve oyunda da geri düşmüş durumda değilim şu anda.
Geldi. <laughs> 1'e falan attı. Biz de burada red çarpı vurduk hemen. Canımızı doldurduk. Aldığı canı. Hemen karşılık olarak da kafasına vurduk arkadaşlar. Burada bir yanlışlık olmuş. Lane'i tam itekleyememiş. Eğer Scuttle'ı kestikten sonra Orianna gelmeseydi o lane'in sonuna kadar ben itekleyecektim. Onu size söyleyeyim. Bu tarz detaylara dikkat etmek lazım. Kendi takımımızı korurken rakip takımı mümkün olduğunca geri düşüreceğiz. İlk Drake'i verdik. Çünkü bot lane'im önde ama ward atmamış oraya. Burada benim de birazcık hatam var. Ben kendim gidip ward atabilirdim arkadaşlar. Ama işte size de bir anda sürekli her şeyi anlatmaya çalışırken kaçırabilirim. Problem yok. Bir Drake'ten. Öldü bu arada. Biz yetişebilir miyiz? Şurada patlangaç varsa ki yokmuş. 260 canı var arkadaşlar. Kulenin altına girecek yüksek ihtimalle. Bir şey söyleyeyim mi? Öldü bu arada. Kankam çok güzel oldu biliyor musun? Sana çok teşekkür ediyorum kanka. <gasps> Büyük büyük farm. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sen al bu lane'ini oyna kankam. Arkadaşlar buradan gidiyoruz. 4 killim var, 69 farmım var. Bakın power farm yapabilirsiniz. Tekrardan söylüyorum. Ama düşük elo. Burası düşük elo'dayken power farm yaparsanız oyunu kaybedersiniz. Benim oynadığım oyun stilinde oynamanız lazım. Bunu da neden çekiyorum bu videoyu arkadaşlar? Bedavadan kostüm veriyor, işte ne bileyim simge veriyor, bilmem ne. Onları arkadaşlar hani ben biliyorum. Önceden yani eski sezonlarda falan böyle alınmadığında kalplerin nasıl burulduğunu biliyorum arkadaşlar. O yüzden yardımcı olmak istiyorum. Bütün kardeşlerimiz alsın onu alamayanlar. Dönüyorum hemen burada. Hemen reset alacağım. Şimdi burada rift almak isteyecekler. Çünkü klasik bir Rammus player'ı sadece gank atmaya fokus oynuyor. Biz de aynı şekilde oynuyoruz bu arada ama objektife önem verecek yani. Bunu biliyorum. O yüzden onu takip ediyorum arkadaşlar. Bot lane'e gidilebilir. Annie bu arada Riven'in geldiğini görmedi mi? Sen direkt aynen öyle. Aynen öyle. Annie vur. Annie kill çalmaya çalışıyor bu arada. Ulan sen var ya. Arkadaşlar dediğim gibi yüksek ihtimalle siz TR serverında olacaksınız oynarken. Ben şu anda West'teyim. Elinizden geldiğince insanları tilt etmemeye çalışın. Güzel güzel. Öldüreceğim bu arada Morgana'yı. Kaçıyormuş gibi yaparak öldüreceğim. Aynen. Böyle oynamanız lazım arkadaşlar. Böyle oynarsanız bakın. Rakibi küçümsüyorum. Neden rakibi küçümsüyorum biliyor musunuz? Ben rakibin neler yapabileceğini biliyorum ama rakip benim neler yapabileceğimi bilmiyor. Bilmediği için de rahat rahat oynuyorum. Hecarim'in gücünü çünkü farkında değiller. Hecarim'i mutlaka pickleyin. Yani picklerinizden bir tanesi, o gizli picklerden bir tanesi Hecarim olmalı. Hecarim çünkü çok güçlü bu konuda arkadaşlar. Maç taşıma özelliği olarak. Yani carry potansiyeli çok fazla var Hero'nun. 6-1'iz şu anda. Top lane'e bakayım. Hemen bakın.
Güzel. Kafayı vurduk hemen direkt. <laughs> QBTF diyor. Buradan bir plaka alalım. Ondan sonra kaçalım arkadaşlar. Hemen kaçıyoruz hızlısından. Gireyim. Golemimi falan bir resetleyeyim. Çünkü bakıyorum Annie geride. Ondan sonra Caitlyn falan da geride. Hani orada pek bir aksiyon olmaz diye düşünüyorum şu anda. Bir yandan da XP'de çok çok öne geçmek için. Snowball olabilmek için çok hızlı bir şekilde buraları resetleyeceğim arkadaşlar. Hiç farm yapmazsanız, sadece kill alırsanız oyunu kazanamazsınız. Bir denge tutturmanız lazım. O dengeyi de nasıl tutturacaksınız? Ulan bir dur oğlum oğlum ya. Bir dur, lafı ağzıma tıkma, ölme şerefsiz diye sürekli ölüyorsun. Motor oldu adam arkadaşlar. Şimdi buradaki middeki farmı ben alacağım mecburen. Bir şey söyleyeyim mi? Orianna'yı kesebiliriz. Bakın mid lane'e 2 level diff attım. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Güzel. Sen bu arada çok saygısızsın ya Orianna. Bayağı saygısızsın sen yani. Sen mevzunun farkında bile değilsin şu an. Oyunda ne oluyor, ne bitiyor. <laughs> Hecarim niye bu kadar çok vuruyor? Babam böyle pasta yapmayı <laughs> nereden öğrendi? Bunları hiç bilmiyorsun sen. O yüzden arkadaşlar direkt cezasını kestik Orianna'nın da. Güçlü char. R'yi şu şekilde benim kullandığım gibi arkadaşlar mutlaka otomatik kullan ayarlayıp şifreye yapıp mesafesine bakmanızı öneririm Hecarim oynarken. Çünkü bazen korkutamayabilirsiniz. O alanın içerisine sokmanız gerekiyor adamı. Bot lane oynanılabilir mi? Yok, oynanılamaz ya. O bot lane'in late'de önünde duracağız arkadaşlar. Bunlar oynanılamaz. Ölmez bu arada. O Morgana'nın falan ultisi vardır bir de yüksek ihtimalle. Kanka boşa yardım istiyorsun ya. Dive atmaya çalışırlarsa yardım edebilirim anca size. Tamam, beni durdur Morgana. Hızlı dondur da. Ben geliyorum çünkü tekrardan sana kankam. Arkadaşlar. Sen bize fake mi atıyorsun? Abicim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok kötü bizim takım. Hiç problem yok ama. Takım çok kötü. Aha Annie helal olsun sana. Hadi bir flash at. Tamam, problem yok. Bizde de 3K para varmış. Hemen gelelim buradan bunu alalım. Bakın ölmek istemiyorum şu anda arkadaşlar. Ölmek istemiyorum. Bir yandan da böyle Rammus'a bir tık daha fazla hasar vermek istiyorum. O yüzden alacağım eşya dizilimi şu anda bu olacak. Beni birazcık tanklaştıracak. Tüm bunların yanı sıra birazcık daha tanklaşmak istiyorum. Bunun için de arkadaşlar şurada bir eşya var. Bakın Hecarim'de. Nerede o eşya, hemen göstereyim ben size. Bir tane zırhtan şuradan bulacağız şimdi. Bakın ölümün dansı arkadaşlar. Bu eşya çok güçlü. Buradan da bunu alacağız.
Ben şu anda kolay kolay yıkılmam bir duruma geldim diyebilirim inceden. Çünkü can değerim 2100'ü gördü. Bakın mesela sete bakalım. O da off'tan kasan bir karakter normalde. 1500 canı var. Level olarak zaten adamlar bayağı bir öndeyim. Yani benim oynadığım tarzda oyun stilini analiz etmeniz lazım. Düşük elo'da oynayan kardeşlerim için söylüyorum. Şunu demeniz gerekiyor. Ben şu anda nasıl oynuyorum? Zor hero'lar seçmeyeceğim bu arada. Zor hero'lar göstermeyeceğim bu serinin içerisinde. Sizden istediğim şey şu. Bu videoyu izlerken arkadaşlar yapmanız gereken şey ne biliyor musunuz? Ben nerede hata yapıyorum? Bunu anlamak istiyorsanız eğer ki ben şu anda Hecarim yerinde olsam, Elayja yerinde olsam şu an nereye giderdim? Farm'ı mı alırdım, gank mi atardım? Şu anda ne yapardım? Yapmanız gereken şey bu. Bakın ormanıma girebilirdim. Girmiyorum arkadaşlar. Buraya gireceğim. Rammus'un top side'de olduğunu gördüm. Bu Caitlyn şu anda tilt olmaya çok yakın. Bu buraya da gelirse bu arada öldürürüz. Bu çocuk heyecanlı olduğu için mesela bu tarafa doğru yanaştı. Eğer yanaşmasaydı direkt öldürürdük. Jhin buralarda yok. Bir kere daha Q atarsa buna girişebiliriz aslında. Tamam. Çıkıyorum. Hiç vakit kaybetmeyeceğim. Caitlyn'i izlediniz mi arkadaşlar? Yani last hit diye bir şey yok. Sadece lane'i pushlamak için oynadı. Orada kütür kütür farmı vurdu. Morgana'nın Zhonya'sı olduğu için şu anda ona dive atmamız gibi bir durum söz konusu değil. Pushladı, öldü. <laughs> Sonra da Senna'yı pingliyor. Bana bak Senna. Oğlum. <laughs> Move you. Oo, bu Türkmüş bu arada arkadaşlar. Türk çıktı adam. Gel abi, gel abi, gel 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 gel. Buna da oynayalım. Tamam, oraya nasıl gelmiş arkasına. Hiç problem yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine o kadar hızlı öldürdüm ki. Çocuk zaten çaresizlikten ne yapacağını bilmiyordu. Caitlyn Türk herhangi bir şey söylerse maçı satacak. %100 eminim yani buna. Stupid falan yazdı bak fark ettiyseniz. <laughs> Ama problem değil. Biz yine de elimizden geleni yapalım. Bu arada şöyle bir şey var. Takıma kill salmak istiyorum ama takımın durumu akıbeti ortada olduğu için arkadaşlar istesem de salamıyorum yani şu anda. Bu bizim bencilliğimizden değil, denk gelmiyor. Senna'ya da kill salmamın bir manası yok. Yani Sete, Eni'ye falan özellikle kill salmak istiyorum. 0 asistimiz var. Böyle olmasa da olur. Bakın kill farm dengesini ne güzel korumuşum. Mesela şu anda dakika 18. 165-170 farmım olabilir miydi? Evet, power farm yapsam olurdu ama 11 kill alamazdım. Bunları da düşünmek gerekiyor. Üstüne bir de direkt aldık. Rift'i almak istiyorum ama Rift bizim için bir tık zor.
Şurada reset alacağım. Olası bir gank bir şey olursa hemen koruyabiliriz. Girmeyeceğim bu arada. Level'da hep önde olmamız gerekiyor. Döndüm arkadaşlar. Buradan bunu aldım. Geldim buradan bunu aldım. Gidelim bir de buradan şunu alalım. Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Sett şu anda push diyor. Bizim amacımız oyun kazanmak. Ben başka bir şey düşünmüyorum. Ben hızlı bir şekilde Gold'a rushlayıp Gold'dayken de arkadaşlar ödülleri almak istiyorum. Tek benim istediğim şey bu. Ödül almak istiyorum değil mi? Ne yapacağım? Hemen buradan Rift alacağım. Sett'e yardıma gideceğiz. Şu anda Rift'i almayıp Sett'e de koşabilirim. Ama böyle yaparsam Rift'i kaçırırız. Ben Rift'i seçtim arkadaşlar. Buradan Rift'i seçtim. Sett'i öldürecekler zaten orada. Hızlı bir şekilde Rift alacağım. Bununla hemen bir tane inhibitöre gireriz. Çünkü Sett güzel iteklemiş. Bununla dövüşmeyeceğim bu arada. Bununla dövüşmek benim için boş. Abi sen ne yapıyorsun? Kanka vursana şunu kafasına Tibbers. Ha, Tibbers'ın yok senin. Okey. Okey, Tibbers yokmuş arkadaşlar çocuğun. Tamam. Hemen bir seri clear. Ondan sonra setin yanına çıkıyoruz. Bakın. Aşağıyı ignorelayacağım. 1 dakika 15 saniye Drake'e var. Ne kadar var? Ben burada base atsam bir mantığı var mı? Yok. Yani setin yanına açabilirim. Şu an düşünüyorum. Bakın ben de düşünüyorum arkadaşlar. Drake var. Bütün takım kaybediyor. Ama setle beraber de bir şey açmak istiyorum. Rift'in süresine bir bakalım. Rift'te 193 saniye var. Buradan bakalım şuna, 50 saniyede buna var arkadaşlar. O zaman biz önce Rift'te oynasak daha mantıklı değil mi bizim için? Pardon, Drake'e oynasak bizim için mantıklı. Çünkü zaten Sett pushladığı için gelmezlerse orada cezalandırabiliriz. Mid'i kestik. Çok güzel. Güzel. En iyi iş yaptı. Tebrikler Eni. Eni'ye bayağı yardım ettik ama KD'ye toplayacak sanki. 3-4 olmuş Eni'cimiz. Burada bir şeyler yapabiliriz. Bu arada hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Bakın izleyin. Abi benim çıkmam lazım buradan. Öldü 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 öldü. Yat lan. Yat lan. Arkadaşlar ırgat. Power diyorum buna. Girmeyeceğim tabii ki de oraya. <laughs> Tabii ki de oraya girmeyeceğim Morgana. Öyle o kadar aç gözlü değilim kardeşim. Sana shutdown falan veremem yani.
Orada R'yi zaten vurup öldüreceğimi biliyordum ama bir anda bir tık beklediğimden fazla hasar yedik. Beklediğimden fazla hasar yememin en büyük sebebi de şu arkadaşlar. Reset almadığımız için üzerimizde çok fazla para var. Tam istediğim gibi oldu. Sett buradan girdi içeriye. Maçı winledik yani. Bu da bu demek oluyor. Hemen şuradan girelim. Rakip bot lane'i bu arada küçücük bir yardımla tek başıma kestim. Riven AFK kalabilir bu arada. Gayet normal. Hemen reset alıyoruz. Almadan şurayı clearlayayım. Hemen. Üzerinde Rift var bakın arkadaşlar. Rift'in kullanımına hemen tekrardan bakalım hızlı bir şekilde. 100 saniyesi var. Burayı hızlıdan resetleyeceğim. Ondan sonra gideceğiz. Bu arada size selam vermek isteyen birisi var. Kucağıma çıktı. Yumi. Bu videoyla hepiniz gold olacaksınız. <laughs> Kızım tamam dur hadi kucağımda. Oraya çıkarsan bana oyun oynatmazsın ama. Seriden arkadaşlar resetleyeceğim. Bakıyorum. Hala daha var süresi. Buraya girdik. Hemen dönüyoruz. Dediğim gibi şu anda benim bu gösterdiğim videodan bir tık daha kolay olacaktır arkadaşlar sizler için bunu yapmak. Çünkü ben şu anda Gold 2'de oynuyorum. Aman aman zor mu burası? Hayır, aman aman zor değil ama sizin için birazcık daha kolay olacaktır. Burada da arkadaşlar bunu alacağım şu anda. Daha fazla güçlenmek ve daha fazla tank olmak istiyorum. Çünkü zaten bayağı bir hasarımız çıkıyor. Hasarda hiç problem yok. Şu an ölmemem gerekiyor. Şunu göstereceğim takıma. Bunu mid'e açabiliriz, top'a açabiliriz. Ama sanki ben şöyle bir şey düşünüyorum. Baron'u alsak oyunu bitiririz. Bakın takıma söyleyelim. Nash and end game. Hadi. Hadi arkadaşlar bunu yapabiliriz. Gel abi. Nash'e gel seriden. Çok hızlı bir şekilde toplan Nash'e. Ya onlar gelirlerse döveriz. Fight'ı da kazanırız bu arada. Dövmekle beraber. Annie'nin hasarına burada ihtiyacım var. Caitlyn'e de öyle. Mesela Caitlyn bu maç hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. Tek şu anda işi... Oh. Bir saniye, bir saniye bekle, bir saniye bekle. Abi şu bir pinkleme artık ya. Koş topa, koş topa, koş topa, topa koş. Tamam, top iyi durumda, top iyi durumda. Top iyi durumda. Hop. Bunu atıyorum bilerek ki bu bizim çocukları öldürttürebilir yani. Direkt buna fokus atacağız. Diğerleri korkudan giremiyorlar zaten şu anda. Biz de kafamıza göre öldüreceğiz. Burada sur vermeleri gerekiyor arkadaşlar. Oyunun bittiği yere doğru geldik şu anda. Benim bunu almam gerekiyor. Diğerleri ölecek. Hecarim burada bunu da alıyor. Hemen top lane'e doğru. Ne oluyor lan orada? Vur bir tane. İster vur ister vurma, ben oyunu bitireceğim. <laughs> Kendi bilir arkadaşlar. İster vurur ister vurmaz. Bakın takımı nasıl yönettik fark ettiniz mi arkadaşlar? Takıma beyin olmaya çalışacağız. Yapmamız gereken şey bu. Hasarı ben yiyeyim.
Çünkü Rift burada, yani kule Rift'e dönerse Rift burada vuramayacak. Ben çıktım bakın. Tertemiz. Öleyim hiç fark etmez. Sett burada oyunu bitirir zaten. Hasar tablosunda görüşelim diyelim. Bu serinin ilk maçı olsun. Sezon bitmeden golda çıkmak için. Sett bitir kardeşim. Aman diyeyim Sett. W at bir tane. Kalkan gelsin. Şimdi dön kuleye vur. <laughs> Bitmeyecek mi oyun? <laughs> Oyun bitmeyecek mi? Abi neden? Yani niye dileniyorsunuz? Hah bitti. Güzel. Sur vermişler. Hasar tablosunda görüşelim arkadaşlar. Burada yazmak istiyorum bu arada Caitlyn'e. Kate ne haber kanka yazacağım. Belki Türkse cevap verir arkadaşlar. Ben Türk olduğunu düşünüyorum bu arada. Arkadaşlar hasar tablosunu açtım. Aman aman bir fight atmamamıza rağmen takımda en yüksek hasarı ben vurmuşum. 18.700 vurmuşum. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız, çünkü ben yorumlarda görüyorum arkadaşlar, birçok arkadaşımız hala da silver, bronze. Bunu tekrardan söylüyorum. Ayıbı yok. Bu ayıp bir şey değil. Ama bu şekilde düşük elo'da oynarsanız lig atlamamız için hiçbir sebep yok arkadaşlar. Sadece kill farm dengesini tutturmanız gerekiyor. 25 dakikalık bir maçta 195 farm yapmışız. 15'te kill almışız. Sadece farm'a da yatmadım. Sadece kill'e de yatmadım. Çok kill alacağım diye farm'ı bırakmayacağız. İkisini birlikte yani dengeli bir şekilde ilerletmeye çalışacağız arkadaşlar. Like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Dediğim gibi zor hero'ları almayacağım bu serinin içerisinde. Mesela Elise gibi hero'ları falan almayacağım. Daha basit, daha simple, oynaması daha rahat hero'larla devam edeceğim arkadaşlar. PBA açıldığı zaman arkadaşlar PBA'deki karakterlerle videolar da gelecek. Akşamleyin yayın var bu arada. Yayına gelmek isteyenler saat 9 gibi de yayında olacağım. Yayında görüşürüz. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.
Fuck on me, look at me, fuck on me, yeah, look at me, look at me, look at me, yeah, fuck on me, yeah, look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, yeah.